Burçlar hakkında her şeyi bildiğinizi mi sanıyorsunuz? Aslında her burcun kimseye söylemediği gizli özellikleri var. Hazırsanız burçların bilinmeyen yönlerini keşfediyoruz. Koç, ben bilirim. Koç burcu dışarıdan güçlü ve cesur görünür ama içten içe onaylanma ihtiyacı duyar. Birini etkileyip övgü almazsa içten içe üzülür ama belli etmez. Bir koça yanlış yaparsan yarış pistinde kendini kaybetmiş gibi hissedebilirsin. Boğa, dik başlı ama tatlı, sabırlı ve sakin gibi görünebilir. Ama bir konuda karar verdiyse ona fikrini değiştirtmek mümkün değil. Boğa burcuna hadi biraz değişiklik yap dersen sanki ona taş yemesini söylemişsin gibi bakar. İkizler, çift kişilik pakette geliyor. Eğlenceli, konuşkan ve dışa dönük mü? Evet. Ama kimse bazen kimseyle konuşmak istemediğini ve bir anda kabuğuna çekildiğini bilmez. Bugün neşeli, yarın suskun olabilir. İkizler burcu ile muhatapsan sürprizlere açık ol. Yengeç, gözyaşı garantili duygusal ve hassas olduğunu herkes bilir. Ama kimse onun aslında taş gibi bir kalbi olduğunu tahmin etmez. Onu üzen biri varsa hayatı boyunca unutmaz. Ona takma kafana dersen, kafam olmasa da takarım bakışı atar. Aslan, ilgi manyağı, özgüveni yüksek ve lider ruhlu ama aslında içten içe sevdiklerinin onayına çok ihtiyaç duyar. İlgi görmediğinde enerjisi düşer, aslanı ihmal edersen kendini sahne ışıklarının söndüğü bir tiyatro salonunda bulursun. Başak, kusursuz olmazsam ölürüm, mükemmeliyetçi ve düzenlidir ama işin komik tarafı bazen inanılmaz dağınık olabilir. Ama kimseye bunu belli etmez. Çünkü kusursuz görünmeyi sever. Eğer bir Başak'ın odası dağınıksa bilin ki o gün evrenin dengesi bozuldu diye krizdedir. İşte burçların bilinmeyen yönleri. Senin burcun hangisi ve kendinden bir şeyler buldun mu? Yorumlara yazmayı unutma.